Merhaba canlarım. Güzel bir falda daha beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. Ve Ebru için bakıyoruz şimdi. İş konusunda bilgi istemiş. Bakalım işte neler bekliyor Ebru'yu. Ve yeni işe girecekmiş. Hayatında kimse yokmuş, bekarmış. Yeni başlıyormuş işe. Para durumu ne olacak? Çekelim kartları hemen. Acil bir bakım yapalım. Evet, ilkleri böyle çektim. Gerçekten de bir hayal kırıklığı var. İstediği işi henüz bulamamış. Ve sevgi dolu, hayallerinin gerçek olacağı bir iş istiyorsun. Ama bir zamansız bir aşk kapını çalabilir. Ve bir yerden ayrılık kararın var senin. Gerçekten de aşkla ilgili bir ayrılık kararı vermişsin. Evet, hayatımda kimse yok demişsin. Ama daha önce biriyle sevgili olup ayrılık yaşamışsın. Belki okul zamanlarından kalma bir şey olabilir. Gerçekten de maddi fırsat kapında şu anda, şansın çok açık ve bir iş teklifi alabilirsin. İlişkide hayal kırıklığı var kimse olmadığı için. Maddi durumu iyi bir bayandan, şirket sahibinden güzel işle ilgili bir teklif alabilirsin. Kötü durumlardan geçmişsin biraz. Kötü olaylar işin olmadığı için kötü gideceğini düşünüyorsun. Ama büyük bir aşk ve büyük bir maddi fırsat geliyor sana bu kişiden. Gerçekten de ve maddi durumunda düzelme oluyor. Bir para girişi ve borçlarını ödeme gözüküyor sana canım benim. Aşkta hayal kırıklığı var. Kimse yok demenden belli. Aradığın kişiyi bulamamışsın. Maddiyatla ilgili güzel haberler var ve maddiyatla ilgili sorunlarından kurtulacaksın. Bunu biraz problem yapmışsın sen. Aşkta hayal kırıklığı var. İstediğin sevgili bir türlü gelmemiş. Zaman koymuşsun araya önce iş diye ve kötü günler geçiriyorsun. Üzüntülü ve aşkla ilgili sevdiğin bir insan olmasını istiyorsun. Şansın var burada. Şans kapıların hem aşkta açık hem de buğday tenli birinden yardım göreceksin. Bir aile büyüklüğü bu. Gerçekten de buğday tenli bir anne, buğday tenli bir babadan yardım görüyorsun. Halan veya enişten olabilir gerçekten de. Ve işin asıl kısmı burada çok büyük bir aşk, buğday tenli birine sevgili olma, beraber olma gözüküyor. Maddiyatı düzelttikten sonra belki çalıştığın yerde tanışacaksın bu kişiyle. Ve sana duygularını açacak çok büyük ve güzel bir aşk var. Ve bu aşkın sonu evlilik gibi görüyorum ben. Gerçekten de ve bir teklife olumsuz yanıt vermişsin, istediğin gibi değilmiş. Henüz teklifine cevap gelmemiş. Burada Buğday tenli bir insanın, kumral bir insanın teklifine olumsuz yanıt vermişsin. Çok büyük üzüntü var ve şans kapın çok açık. Dediğim gibi gerçekten de olumlu bir teklif var. Buğday tenli bir insana güzel bir teklif var burada. Olgun birinden, seni seven olgun birinden destek var. Kötü bir haber alıyorsun, biraz üzülüyorsun ama sonra toparlıyorsun. Sevgi dolu zamanlar var ve burada maddi durumu iyi bir insan var. Gerçekten de maddi durumu iyi bir insanla bir aşk var burada. Ve bu da sana gelecek bir aşk diye görüyorum. Maddi durumu iyi bir insandan da teklif alacaksın. Çünkü kumral birisi çıkmış karşına. Güzel haberler alamamışsın. Olumsuz şeyler yaşamışsın bu kişiyle ve ayrılmışsınız. Sonra karşına gelen buğday tenli birisi var, beraberlik teklifi ediyor ama sen olumsuz yanıt veriyorsun teklife. Sonra maddi durumu iyi sarışın bir insanla beraberliğin olacak. Bu da seni tamamlayacak diye görüyorum. Ve gerçek aşkı bulacaksın ve iki insan arasında da kalabilirsin aslında. Biri buğday tenli, biri sarışın olabilir ve sen bunların içinden istediğini seçeceksin. Ama buğday tenli kişiyi önceden tanıyor olabilirsin. Pek sıcak bakmayabilirsin ama en son gerçekten de bu sarışın ve maddi durumu iyi bir açık tenli bir beyefendiyle de dünya evine giriyorsun diye görüyorum. Bakalım Tanrıça kartlarım ne diyor? Hemen çekelim 3 kart sana da. Bakalım ne diyecek? İçsel bilgelik. Ne yapman gerektiğini biliyorsun. İçsel bilgeliğine güven ve gecikmeden yapman gerekeni yap. Baş rahibe manevi öğretilerine başkalarına yardımcı olabileceğin dahi bir bilgiye sahipsin. Bu seni güçlendirecek diyor. Almak için kendine izin ver. Bu ön sezin enerjini ve başkalarına verebilme kabiliyetini arttıracaktır diyor. Gerçekten de ve böylelikle güzel işlerde çalışabileceksin. Bakalım enerji kartları ne diyecek? Gerçekten de. Yalnız ben bunları dörtlemek istiyorum. Sana bir tane daha buradan çekeyim. Bu alıcılık kartından sonra bir şeyin cevabı olması lazımdı. Sihirbaz, ilahi iyileştirici gücü iletmek için bir kanalsın diyor. Gerçekten de güzel bir insansın ve içindeki gücü fark etmen gerekiyor ve onunla her şeyi başarabilirsin. Güzel romantik bir yolculuk, işle ilgili bir yolculuk, romantizm kapısı açıldı. Romantik bir aşk seni bulacak. Fırtına uyarısı var. Dikkat et, bir sağlık problemi ya da aileden birinin sağlık problemiyle uğraşabilirsin. Bir fırtınalı durum var. 6. çakra baş melek Metatron geldi. 6. çakra gerçekten de aydınlık ve boğaz çakrası, ne istediğine karar verebilirsin. Konuşma yeteneğini, izan yeteneğini kullanacaksın. Kendini anlatarak Gerçekten de bir aydınlığa vesile oluyorsun ve konuşarak kendini ifade ederek güzel bir işe başlama şansın var. Bakalım bu kartların ne diyecek? Bu kartlarını da çekelim bakalım ne diyor kartların. İşle ilgili bir şeyler istiyordum. Bakalım finansal durum ne? Becerikli iş ödüllendiriyor. Bir konu hakkında öğrenilmesi gereken her şeyi öğrenme, işe geri dönme diyor. Belki de eski iş yerinden de çağırabilirler ya da başvurduğun işten de geri çağırabilirler. Büyük üzüntü, iyileşmek için zaman harca, kendilerini ve başkalarını affetme ihtiyacı, yaşadığın haksızlıklar yüzünden, düşmanlıklar yüzünden bir şey kaybetmiş olabilirsin. O yüzden onları affet diyor, yoluna devam et. Karışık bir karar, araştırma yapma ihtiyacı, ertelemeyi bırak diyor. Gerçekten de burada 7 tane enerji var. Gördüğün gibi yeşil, kırmızı, sarı, turuncu, mavi, mor, pembe. Hangisini seçtiysen, bunlardan hangisi baskın geliyorsa ona göre hareket edebilirsin. Ve burada da en kötüsünü bekleme, kendi kendini dolduruşa getirme, uykusuz geceler var. Gerçekten de ne istediğine karar ver. Çünkü boşu boşuna uykusuz geceler geçiriyorsun. Ve burada toprak beşlisi aynı anda çok fazla şey oluyor. Bir karar verme ihtiyacı, daha eğlenceli bir yaklaşım izlemeyi dene. Çünkü işin çok güzel olacak, olumsuzluklardan kurtul diyor. Ben biliyorum sen iş falı istedin ama canım benim Ebru'cum, ben sana bir de aşk kartı çektim. Bakalım o ne diyecek. O da onu affet, enerjini temiz tut diyor. Gerçekten de belki bir hemcinsinle kavga ettin ya da sevdiğin birisi işini elinden aldı. Evren böylece istediğinden de fazlasını sana sunacak. Rahat ol ve inan, odağını değiştirme. Geçmiş deneyimleri, korku ve olumsuzlukları bugüne taşıma. Melekler kimseyi geri çevirmez. Rüyalarına tekrar eden ve gözüne çarpan sayılar ile gelen mesajlara, hayvan ve bebeklerin işaretlerine dikkat et. Sana mutluluklar diliyorum. Sağlıcakla kal, sevgiyle kal. Hoşça kal bir tanem. Umarım her şey gönlünce olsun. Parlak bir gelecek diliyorum. Sevgiyle kal. Öpüyorum seni canım benim.